Hikaye Pınarı'ndan herkese merhaba çocuklar. Yeni bir hikaye ile tekrar birlikteyiz. Hiç durmadan tüm kalbiyle yavrusuna kavuşmayı dileyen bir anne ve bu annenin yavrusunun kalbinden doğumu. Sıcacık bir kavuşma hikayesi. Ne mi bu hikayenin ismi? Seni öyle çok istedim ki. Barli ve annesi her zamanki gibi birbirlerine sarılmış oturuyorlardı. Anne, dedi Barli. Benim için tuttuğun dileğin nasıl gerçekleştiğini bir daha anlatır mısın? Anne ayı gülümsedi. Barli annesinin en büyük dileğiyle ilgili hikayeyi dinlemeye bayılıyordu. Çok uzun zaman önce, diye başladı anlatmaya annesi. Ben bir dilek tuttum. En başta ufacıktı ve kimse onu bilmiyordu. Sonra yavaş yavaş herkes dileğimi öğrenmeye başladı. O dilek büyüdü, büyüdü ve bir gün gerçekleşiverdi. Dileğin bendim, dedi Barli. Evet canım, gerçekleşen dileğim sendin, dedi annesi. Barli koltuğa iyice yerleşmek için kıpırdandı. Anne, neden beni istedin? Diye sordu. Barli şimdiye kadar sadece yeni bir çizgi roman ya da evcil hayvan istemişti. Bir çocuk istemek aklından bile geçmemişti. Çünkü, diye açıkladı annesi. Benim kalbimde büyük bir boşluk vardı ve ben bu boşluğu senin gibi özel bir çocuğu severek doldurmak istedim. Öpüp koklayıp annesi olacağım minik bir çocuğum olsun istedim. Peki ya beni kendi karnında büyüten anne? Diye sordu. Annesinin onu çok uzak bir yerden evlat edindiğini biliyordu Barli. Bazen, dedi, bir anne karnında bir bebek büyütebilir. Ama bazen o bebek için en iyi anne olmayacağına karar verir. Seni karnında büyüten anne seni o kadar çok sevmişti ki o da bir dilek tuttu. Bebeğine tüm sevgisini verebilecek bir aile. Tıpkı bizim gibi. Seni her şeyden çok sevebilecek bir aile, dedi annesi. Anneciğim, diye fısıldadı Barli. Beni dilerken ismimle mi diledin? İsmini seviyordu Barli. Annesi düşündüğünü göstermek için kafasını eğdi. Dileğimi ilk tuttuğumda, dedi annesi Barli'ye. İsmini bilmiyordum. Hatta senin kız mı yoksa erkek mi olacağını dahi bilmiyordum. Ama yine de dileğimden hiç vazgeçmedim. Barli, dedi annesi, gözleri dolmuştu. Dünyadaki tüm çocuklar arasından bana gelen sendin. Bu Barli'ye kendini çok özel hissettirmişti.
Barli yerinden kalkıp büyük elma ağacının göründüğü pencereden dışarı baktı. Dileğinin gerçekleşmesini sürekli mi istedin anneciğim? Diye sordu. Yoksa sadece gece yıldızlar ortaya çıktığında mı? Her an, dedi annesi usulca. Sabah uyandığımda da seni diliyordum, akşam yatarken de. Başka hiçbir şey düşünmüyordum. Ne kadar çok dilemiş, diye düşündü Barli. Okulu, öğle yemeğini, oyunlarını aklına getirdi. Tüm bunları yaparken bir yandan dilek tutmanın ne kadar zor olacağını düşündü. Peki dileğinin gerçekleşmeyeceğini hiç düşündün mü? Diye sordu merakla. Aa evet, dedi annesi. Beklemenin bazen ne kadar da uzun geldiğini hatırlayarak. Bazen haftalarca, aylarca seninle ilgili hiç haber alamıyordum. Ama tıpkı bir balonun ipini tutar gibi dileğime sımsıkı tutundum. Barli beklemek konusunda iyi değildi. Doğum gününün yılda üç kez kutlanmasını istiyordu. Beklerken, dedi annesi, sürekli seni hayal ederdim. Beni mi hayal ederdin? Diye sordu Barli gözlerini daha da açarak. Evet, dedi annesi. Senin neye benzeyeceğini, saçının ne renk olacağını düşünürdüm. Seni odanda oyuncaklarınla oynarken hayal ederdim. Futbol oynamayı mı, piyano çalmayı mı, yoksa resim yapmayı mı seveceğini merak ederdim. Beni aynen şimdi olduğum gibi mi hayal ederdin? Diye sordu Barli. Sen benim hayal ettiğimden çok daha güzelsin Barli, dedi annesi. Sonunda bir gün, dedi annesi gözlerinin içi gülerek, dileğimin gerçekleşeceğini öğrendim. O zaman ne yaptın? Diye sordu Barli, doğrulup oturduğu yerden gülümseyerek. Hikayenin mutlu kısmına geldiğini anlamıştı. Sevinçten ve mutluluktan ağladım. Bütün arkadaşlarıma söyledim. Onlar da bana sarılıp benimle birlikte ağladılar. Barli yetişkinlerin neden mutluluktan ağladıklarını anlamıyordu hiç. Herkes seni ne kadar çok istediğimi biliyordu Barli, dedi annesi. Beni ilk gördüğün an ne hissettin? Diye sordu Barli. Ah Barliciğim, dedi annesi. Seni görür görmez çok sevdim. Senin sevimli yüzüne baktım ve evet dedim. Sonunda dileğim gerçekleşti. Barli annesinin anlattıklarını huzur içinde dinliyordu. Ama bir şey kafasını kurcalıyordu. Anne, dedi Barli. Sen ve ben aynı ailedeniz ama birbirimize hiç benzemiyoruz. Sen esmersin ama ben sarışınım. Bu normal mi? Annesi bu soruyu bekliyordu.
Evet Barli, bu normal, dedi. Bazı ailelerde anne, baba ve çocuklar birbirine benzer. Bazılarında benzemez. Bütün aileler farklıdır. Aileyi aile yapan şey birbirlerine duydukları sevgidir. Annesinin cevabı Barli'nin hoşuna gitmişti. Bu, bu ailenin bir parçası olmayı çok seviyordu Barli. Hayalini kurduğu evcil hayvanı düşünerek sordu. Bütün dilekler gerçekleşir mi anneciğim? Hayır, dedi annesi. Maalesef bütün dileklerimiz gerçekleşmez. Ama hiç durmadan dilemeyi ve tüm kalbinle istemeyi hiç bırakma Barli, dedi annesi. Ama ben gerçek oldum, dedi daha sonra Barli büyük bir gururla. Evet tatlım, evet, dedi annesi büyük bir mutlulukla. Hikayemizin burada sonuna geldik. Dilerim ki kalplere dokunan nice sevgi dolu kavuşma hikayelerini dinleriz çocuklar. Bir sonraki hikayede yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.